Leo Junior. Sonunda yağmur durdu. Bakın, güneş açıyor. Lifty satış standına meyve götürüyor. Muz, portakal, üzüm. Lifty dikkat et, arkadan bir araba geliyor. Aa, cipin yüzünden Lifty'nin üzerine çamur sıçradı. Üstü başı kirlenmiş.
Oy.
Üzülme Lifty. <laughs> Aslında biraz da komik oldu. Ama Leo seni yıkayabilir. Ne dersin? Meyveleri satış standına götür, sonra da araç yıkama istasyonuna gel. Leo bugün bir araç yıkama istasyonu kuracak. Bunlar da gerekli parçalar. Küçük tekerlekler var. Bunlar rayların üzerinde ileri ve geriye doğru hareket edecekler. İki tane destek. Bu parçayı da desteklerin üzerine takacağız. Sırada püskürtme mekanizması var. Bu fırçalar araçların yan taraflarını yıkayacaklar. Ve bu fırça araçların üst kısmını yıkayacak. Başlatma düğmesini de yerine koyalım.
Oo.
Aa, robotlar ne getirmiş? Lambalar. Bunlar yıkama istasyonu çalıştığında yanacaklar. Şimdi araçları yıkamamız için su gerekiyor. Buraya bir hortum takmalıyız. Leo, hortumu nereden alabileceğimizi biliyor musun? Hadi Lifty'ye gidelim.
Lifty, sende hortum var mı?
Oo.
Evet, buradaymış. Mavi robot hortumu aldı. Kırmızı robot da kovayı aldı. Bununla ne yapacaksa. Hadi gidip seni yıkayalım. Hortumun bir ucunu hidrant'a bağlayalım. Diğer ucunu da yıkama istasyonuna.
Oha.
Her şey tamamdır.
Hı?
Lifty, şimdi seni yıkayacağız. Düğmeye basalım. <laughs> Su püskürtüyor. Fırçalar dönüyor. Ve tekerlekler rayların üzerinde hareket ediyorlar. Lifty tertemiz oldu. Harika. Leo, çok güzel bir araç yıkama istasyonu kurmuşsun. Bakalım bir dahaki sefere neler yapacağız. Leo Junior. Renkli arabalar yolda gidiyorlar. Mavi, sarı, kırmızı. Bu bir scooter. Ve bu da bir jeep. <laughs> Birbirleriyle yarışıyorlar. Sanırım jeep daha hızlı. Ama şimdi scooter onu geçti. Ve işte Lifty de geliyor. Bir kutu taşıyor. Lifty, ileride bir köprü var. Dikkatli ol. Aa, Jeep Lifty'ye çarptı ve kutusu suya düştü.
Şimdi ne olacak? Merhaba Leo. Kutuyu nasıl sudan çıkartabileceğimizi biliyor musun? Bakın, Leo kasasında yeni parçalar getirmiş. Bu galiba bir denizaltının gövdesi. Dümenleri denizaltının arka kısmına monte edelim. Kontrol kulesini de üste takalım. Sırada lombozlar var. Her tarafa üçer tane takıyoruz. Ve bu da denizaltının burnu. Bu bir pervane. Denizaltının suda gitmesini sağlıyor. Şimdi mekanik kolu takalım. Bunun yardımıyla kutuyu alabiliriz. İşimiz neredeyse bitti. Geriye bir tek periskopu bulmak kaldı. Periskop dediğimiz bir tür teleskoptur. Onun yardımıyla denizaltı suyun altındayken suyun üstünde neler olduğunu görebilir. Leo, dikkatlice bak. Bunların hangisi bir periskop? Kepçe, tekerlek. Haklısın. Periskop buradaymış. Artık denizaltımız hazır. Bu kocaman vinç bize yardım olsun diye denizaltını nehre götürecek. Lifty, üzülme. Kutunu sudan çıkartacağız.
Denizaltı dalıyor. Bakın, kutu buradaymış. Mekanik kol kutuyu alıyor. Lifty, işte kutun. Teşekkürler Leo. Görüşmek üzere. <laughs> Kutunun içinde ne olduğunu merak ediyorum.